Üç Arkadaşın Çamur Kulesi. Elif, Can ve Zeynep, güneşli çiçek tarlasında el ele tutuşmuş, neşeyle zıplıyorlardı. Elif'in sarı saç örgüsü rüzgarda uçuyor. Can kahverengi saçlarıyla bir kelebeği kovalıyor. Zeynep ise kıvırcık koyu saçlarıyla onlara kahkahayla eşlik ediyordu. Onlar en iyi arkadaşlardı. Can parlak kırmızı bir topaç buldu. Elif, "Sıra bende," diye bağırdı. Zeynep, "Hayır, ben çevireceğim," dedi. Ama hemen ardından gülümsediler ve topacı sırayla çevirmeye karar verdiler. Hep birlikte tarlanın ortasına dev bir çamurdan kule yapmaya karar verdiler. Bu üç arkadaşın işiydi. Kuleyi yaparken Elif en büyük ve en özel mavi kovayı kapıp, "Bu benim kalem," dedi. Can da o kovayı istiyordu ve kaşlarını çattı. Can sinirlenip kovayı çekti. Zeynep araya girmeye çalıştı ama ikisi de onu dinlemedi. Sesleri biraz yükseldi ve yüzleri asıldı. Üç arkadaşın kalbi kırılmıştı. Elif sapsarı ayçiçeklerinin yanına tek başına oturdu ve dudağını büktü. Can, sessizce akıp giden küçük derenin kenarına gitti. Yalnızlık, koskocaman tarlayı birden küçücük yapmış gibi hissetti. Zeynep, yarım kalan kulenin yanında durdu. Kule, arkadaşsız çok çirkin görünüyordu. Gözünden bir damla yaş aktı. Elif, Can'ın ona öğrettiği komik bir şarkıyı hatırladı. O an, küslüğün ne kadar boş olduğunu düşündü. Can'ı özlemişti. Can, derenin kenarındaki en güzel, bembeyaz papatyayı gördü. Bu papatya, Zeynep'i güldürebilir, diye düşündü ve onu dikkatlice kopardı. Zeynep, kulelerinin tepesinden düşmek üzere olan küçük bir taşı fark etti. Üç kişi olmadan o taşı yerine koyması imkansızdı. Can elindeki papatyayla Zeynep'e yaklaştı. "Özür dilerim Zeynep," diye fısıldadı. Elif de koşarak geldi ve "Ben de özür dilerim," dedi. Üçü birbirine kocaman sarıldı. Hep birlikte o düşmek üzere olan taşı yerine koydular. Arkadaşlık sihir gibiydi. Üç kişi bir araya gelince her şey kolaylaştı ve eğlence geri geldi. Elif, Can ve Zeynep bitirdikleri kulelerinin etrafında dans ediyorlardı. En güzel mutluluğun paylaşılan arkadaşlıkta olduğunu anlamışlardı. Gökyüzü bile daha parlak görünüyordu.